Merhaba arkadaşlar. Dikkat ederseniz biraz sustum, biraz dinledim sizi. Zamanın yaşı yaşamaktır. Zaman yüreğimizdir. Arkadaşlar, bu hafta size Momo'yu anlatmak istiyorum. Kısaca. Aslında çok fazla da anlatmak istemiyorum. Bir kitap ancak bu kadar yaşanır. Yani hani derler ya, e, yaşayacaksın. Gerçekten bu kitapta da yaşayacaksın. E, ilk başta Kabalcı Yayınlarından çıkan bu kitap daha sonra Pegasus Yayınlarından çıkmaya başladı. Orijinal görüyorsunuz elimdeki. Bir çocuğun gözünden dünyaya bakışı. Kasabaya gelen bir çocuk Momo zaman içerisinde bütün kasabanın sevgilisi oluyor. Sevgilisi olmakla beraber Momo çok iyi bir dinleyici. Her gelen bütün kasabadaki insanlar, işte eşi, dostu, arkadaşı, bütün dertlerini, sorunlarını, sorunlarını, problemlerini Momo'ya anlatıyor. Momo sadece ve sadece dinlemekle birlikte vermiş olduğu pozitif enerjiyle bütün kasaba halkıyla arkadaş oluyor, dost oluyor, onlara çare oluyor. Momo zamanı en iyi şekilde yaşayan, yaşatan bir simge, bir isim, bir kız çocuğu. Bununla birlikte bir süre sonra kasabaya duman, ada, duman adamlar geliyor. Duman adamlar özellikle teknolojiyle birlikte zamanı e, en iyi şekilde nasıl kullanması gerektiğine dair kasaba halkına telkinlerde bulunup kasaba halkını bir süre sonra ele geçiriyorlar. Ve zamanla birlikte kasaba halkı, bütün kasaba Momo'dan uzaklaşıyor. Uzaklaşmakla birlikte e, robotlaşıyor. Duman adamların insanlar üzerinde yaratmış olduğu en büyük olumsuz durum robotlaşma, teknoloji ve robotlaşma, sanayi teknolojisi vesaire ve gelinen nokta. Momo bir süre sonra bu duman adamlarla savaşmaya karar veriyor. Neticesinde söylemek istemiyorum, söyleyemeyeceğim de. Bununla birlikte e, spoiler vermek durumunda kalacağım, vermek istemiyorum. Momo'nun en büyük dostu, kaplumbağası, iki arkadaşı, yine isimlerini verme, vermeyeceğim. Vermek de istemiyorum. Bu kitap dediğim gibi ancak ve ancak okunarak yaşanır. Yedisinden yetmişinde, en küçüğünden en büyüğüne, en yaşlısına kadar kesinlikle okunması gereken ve birçok insanın okuduğunu düşündüğüm kitaplardan. Ee, ben yıllarca elimin altında olmasına rağmen bu kitabı okumamışım. Şimdi hayıflanıyorum. Neden bunca yıl okumamışım? Çünkü e, biliyorsunuz arkadaşlar, zaman Bizim için en büyük cevher, zaman bizim için en büyük ilaç, zaman sabırdır. Ve biz zamanı yaşarken e, görmek mi bakmak mı? Aslında en büyük olay bu. Konuşmak mı susmak mı? Zamanı nasıl yaşıyoruz? Zamanın içerisinde sevdiklerimizle nasıl kucaklaşıyoruz? Sevdiklerimizin doğasına nasıl inebiliyoruz? İnemiyor muyuz? Buna benzer birçok şey bu kitapta olacak. Görsel ilişkiler olsun, birebir ilişkilerimiz olsun, bireysellik, teknoloji, birçok ilişkiyi, birçok karmaşık ilişkiyi bu kitap içerisinde bir çocuğun gözüyle görüp, okuyup ve yazıyoruz. Ve kitap bittikten sonra inanın birçok şeyi değiştirmeye karar veriyoruz. Ben bu kitap, e, kitapla birlikte naçizane fikrim, lütfen ama lütfen bu kitabı okuyun. Ve ben bu kitabı çok sevdim. Kucaklıyorum. Sizi kucakladığım gibi. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.